Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Seyran'ın Yalı'yı terk etmesine dayanamayan Ferit'in hastalığı baskın hale gelecektir. Ferit'in odasına giren Asuman, Ferit'i baygın halde görüp Seyran'a ulaşıp durumu söyleyecektir. Seyran Ferit'e kızgın olsa da arabaya atlayıp gelecektir. Seyran Ferit'i affetse de babası yüzünden geri dönecektir arkadaşlar. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.